Uğur ola, ırk bitig okumalarında bugün altmışıncı ırk ile derslerimize devam edeceğiz. E, artık okumalarımızı daha hızlı yapabiliyoruz. Özellikle burada bu ırkta da e, yeni sözcüklere, e, yeni deyişlere denk geleceğiz. E, birçok hocamızın, bilgemizin e, türlü görüşleri var. O yüzden e, güzel bir ders olacak. Başlayalım şimdi. Tok, uz. Bu bizim bildiğimiz dokuz sözcüğünün kendisi. Yalnız burada ilginizi çeken hem ok damgası var hem öncesinde u var. Toğuk. E, sonrasında aslında şu ünlünün olmaması da gerekirdi. Yani biz zaten sezebilir idik ama burada yine işlenmiş. Dokuz sözcüğünde hem ünlüler e, hem de ünsüzler olduğunca, yani e, olabildiğince bütün şekilleriyle kullanılmış. Yani bugün bizim Latin'deki kullandığımız şekilde gösterilmiş ama şurada bir uzunluk durumu var. Toğuk, uz. dokuz, yani dokuz sayısı. Arlı. dokuz arlı. Şimdi burada şöyle bir sözcük görüyoruz. Arlı. Arlı sözcüğü üzerine değinmek istiyorum. Çünkü Tulay, e, Tuncer Gülensoy hocamız biraz açıklamalarda bulunmuş bu konu hakkında. Demiş ki dokuz arlı sıgun, ardı gelecek, onu birazdan okuruz. dokuz çatal boynuzlu erkek geyik. Genel anlamda çatal sözcüğü Azerbaycan Türkçesinde ayrıç, Başkurtça'da ayırsa, Kazakça'da ayırık, Kırgızca'da ayrık ayrı, Özbekçe'de eğri, Tatarca'da ayırma, Türkmence'de ayrıt, Uygurca'da aça biçimlerindedir. Demek ki çatal anlamındaki ayrıç, ayırsa, ayırık, ayrık, ayrı, eğri, ayırma, ayrıt sözcüklerinin kökeni Orta Türkçe ayru, ayruk, burada D Y dönüşümüne dikkat ediniz. Adruk, yani ayrı, eğri, çatal, o da adrık olmalıdır diye bir yorumda bulunmuş. Talat Tekin'in soru işareti koyduğu arlı sözcüğü geçmiş dönemde ayrı, ayır diye okuyabilir miyiz diye bir soru işaretiyle soru sormuş Tuncer Gülensoy bilgemiz. Yani dolayısıyla bu arlı sözcüğü çatal anlamında kullanılıyor. Bu geyiklerin boynuzlarını biliyorsunuz, çok çatallı olabiliyor. Böyle karmaşık yapılar olabiliyor. Belgesellerde ilginizi çekmiştir illaki. Zaten ardı sıra şöyle bir sözcüğümüz var. Sıgun. Sıgun ki devamı var aslında. Ki, ik. Yani seslenmeyerek okumaya çalıştım. E, kiyik. Kiyik zaten daha önceki ırklarımızda görmüştünüz. Bu geyik sözcüğünün kendisi. Yani ne diyor? Dokuz arlı sıgun kiyik men.
E, dokuz çatallı boynuzu olan bir erkek geyik olduğundan bahsediyor. Tokuz, arlı, sıgun, ki, ik, kiyik, men. Şimdi buraya kadar tamam. Okumamızı devam edecek olursak burada E damgasını görüyoruz. Yanında D damgası var. E, biz olağan koşullarda biliyorsunuz arada bir A E varmış gibi okuyorduk. Yani ne olacaktı? Şurada bir şöyle okuyacaktık okumamızı. Bet. Şimdi ardı sıra okuyalım hemen. Şurada açık bir şekilde iz yazıyor. Şimdi bir öncekinde bed vardı. Ee, şöyle ki şurada yazanı ben sonraki sayfaya alıyorum. Şimdi ne oldu? Bir öncekini aldım. Burada A E varmış gibi düşünelim. Ee, bu sözcüğün bediz diye okunmasından başka bir olasılığı bulunmaz. Bediz de bildiğimiz üzere süs demek. Şimdi e, Tuncer Gülensoy e, burada şöyle bir okuma vermiş. Bu bediz sözcüğüne. E, azametli dizlerim demiş. Yani burada da şöyle bir şey vermiş. E, yüksek dizlerimin. Şimdi bu neden dizlerim dediğine de geleyim. E, burada yüksek sözcüğünü vermiş. Azametli vermiş. Şimdi e, burada bediz yani süs yazıyor. Hemen ardı sıra tiz sözcüğünü görüyoruz. Tiz e, günümüze şu T D'nin yumuşamasından dolayı günümüze diz olarak ulaşmıştır. Bediz tiz yani süslü diz olarak okuyabiliriz. E, ardını getirecek olursak üze. Üze üstünde demek, üzerine demek. Bu artık bildiğimiz bir sözcük, hepimizin bildiği bir sözcük. Bediz tiz üzerinde duracak olursak, şimdi birkaç görüş var. O, yüzden, o görüşlere ben değineyim. E, Talat Tekin bilgimiz e, Clauson'un yorumunu vermiş. Demiş ki e, bediz değil, bedük olabilir. Bedük e, biliyorsunuz büyük anlamına gelir. Yazmada tiz sözcüğünden önce bu sözcük yerine B, D, Z damgaları, hani harf dizisi vardı ki bu da ancak bediz okunabilir. Süs anlamında olan bu sözcük Clauson'un düşündüğü gibi bedük büyük yerine bir yazım yanlışı olmalıdır. Yani e, Talat Tekin bilgemiz de e, bunun e, bedük olacağını, e, büyük anlamına gelen bedük olacağını ve yazım yanlışı olabileceğini e, Clauson gibi kabul etmektedir. E, Tuncer Gülensoy yüksek anlamını vermiş. E, Clauson ve Talat Tekin büyük bedük anlamını vermiş. Diğer yayınlar dışında e, bir de bizim kendi çıkardığımız çalışmada baktığımız zaman biz ise E, büyük diz, işte görkemli, azametli diz e, değil. Biz bezekli, geçenk yani güzel, bediz dizi. Biz bezekli, geçenk, e, güzel, e, Azerice'de e, güzel anlamına gelir, süslü anlamına, bezek süs demektir. E, biz de bu şekilde, yani aslında dizinin güzel süslü olmasına yormaktayız. Bizim görüşümüz de bu yönde. Bedistis dedik, üze, ünüpen, ünüpen, ünmek, çıkmak demek. Şöyle yapayım. Çıkmak eylemi. Ünüpen'de şu pen, pan ekini daha önceki derslerimizde görmüştük. Ee, arak erek, arak erek ekine denk geliyordu. Ünüpen yani çıkarak. Bediz, bediz, tiz, üze, ünüpen yani süslü dizlerimin, süslü dizimin üzerine çıkarak. Münkreyür. Münkreyir ya da mönkreyir. Möngreyür ya da münkreyir. Bizim bugünkü böğürmek sözcüğüyle aynıdır. Şimdi böğürmeyi de yazayım. Böğürmek. Möngremek ve böğürmek. Şimdi şu B, P bunlar zaten biliyorsunuz dudaksız sesler. Birbirleri arasında nöbetleşme geçirebiliyorlar. Ee, şu N G'nin de zaman içerisinde yumuşak G'ye dönüşme örneklerini de biliyoruz. Dolayısıyla möngremek bugünkü böğürmek sözünün ta kendisidir. Yüksek ses çıkarmak. Hayvanların böğürme seslerini biliyorsunuzdur. Ee, möngreyür men. Yani böğürüyorum, böğürürüm. Ee, baştan okuyacak olursak dokuz arlı erkek bir geyik e, süslü dizlerinin üzerine çıkıp böğürdüğünden bahsediyor. Üze yani üstte şu e, buradaki hizanın korunduğunu görüyorsunuz zaten. Sözcük bölmeleriyle ilgili daha öncekilerde söz etmiştim. Tengri. Burada tengri sözcüğü var. Tengri bildiğimiz tanrı anlamında. Şurada A E varmış gibi başında düşünelim. Esitti. Esitti. Esitti yani işitti. Bugünümüzdeki işitti sözcüğü. Üze tengri esitti. Üste tanrı işitti. Asra. Asra. Asra aşağıda demek. Aslında bugün de kullanıyoruz. Ne diyoruz mesela? As üst. Yani mesela as teğmen derken kullandığımız as ile ya da işte bir yerde e, falanca işte üst ya da altı anlamında asra, e, as sözünü kullandığımız as budur işte. Üstü, ası, o, o bugün de kullandığımız, işlettiğimiz asra sözcüğü, e, as sözcüğü. Gerçi bugünlerde as diyoruz ama as ile şuradaki as aynı. Aşağı demek. E, daha çok yer anlamında da kullanılabilir asra. Orhun yazıtlarında da çokça geçer. Asra, kisi, Kisi biliyorsunuz bugün kişi olmuş durumda. Bilti. Bilti. Evet, öngörebileceğiniz üzere bildi demek. Asrı kişi bilti. Yani aşağıda kişi bildi. Yerde kişi bildi. Yeryüzünde kişi bildi, anladı. An yık. An yık yani böylesi. Burada bir pekiştirme var. Küçlük. Bu örnekleri, daha doğrusu bu sözcüğü daha önceki ırklarda görmüştük. Sondaki G düşerdi. Geriye ne kalırdı? Güçlü. İşte anyık, böylesi güçlük men. Böylesi güçlüyüm ben. Der. Tir, der. Ne der? Irk böyle der. Böylesi güçlü olduğundan söz eder. Anca bilinkler edgü ol. Böyle bilsinler iyidir. Ee, ırkın böylelikle iyi olduğunu söylemiş, bitirmiş. Şimdi diğer ırklara bakacak olursak, diğer yorumlara da şöyle bir göz atalım. Tuncer Gülensoy, dokuz çatallı boynuzu olan erkek geyiğim. Yüksek dizlerimin üstüne çıkararak böğürürüm. Beni yukarıda Tanrı işitmiştir, aşağıda insanoğlu bilmiştir. Onca güçlüyüm ben diye tercüme edilmiş. Tuncer Gülensoy hocamız bunu söylemiş. Ee, onun dışında arlı sözcüğü üzerinde yorumlarında bulunmuştu. Ee, onun dışındaki yorumlara bakacak olursak e, Fikret Yıldırım'ın da konuya farklı bir bakış açısı var. Şöyle, e, şöyle birlikte okuyalım. Diyor ki e, bize göre Tengri, e, bize göre diyor ki üze Tengri eşitti. Yani şurada diyor bize göre üze Tengri eşitti. Asra kişi bildi yapısı. Bildiğim e, yapısı belirttiğimiz falların başında anlatılanlardan bağımsız bir şablon deyiştir. Bu ibare bir çeşit ant içme, Tanrı ile beraber insanoğlunu da anlatılan durum ya da olaylara şahit koşma niteliği taşımaktadır. Aslında bu deyiş bize eski Türklerin evrene yaklaşımıyla ilgili ilginç bir bilgi sunmaktadır. Öncelikle gökyüzü ve yeryüzü ikilisinde ilkine hakim olanın Tanrı, ikinci, ikinciye hakim olanın ise insan olduğunu görmekteyiz. Daha da önemlisi Türklerin şahit koşma adına da olsa Tanrı ve insana eşit koşullarda yaklaşmakta olduklarını Fikret Yıldırım da eklemiş bu çalışmaya ek olarak. Böylelikle altmışıncı ırkımızın da sonuna geldik. İyi bir ırk olduğunu, yüksek ses çıkararak gücünü ispat eden ve gücünü ispat ederken de hem Tanrı'ya hem de insana bildiren bir geyiğin bulunduğunu, geyiğin ağzından bir söz söylendiğini bu ırkta gördük. Bu ırkımızı da böylelikle sonlandırdık. Bir sonraki altmış birinci ırkta görüşmek üzere.